Merhabalar sevgili aslanlar, efendim Ağustos ayını konuşuyoruz. iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayı gökyüzü sizi adeta kucaklıyor. Yani yolunuzu açıyor, kapalı kapılar açılıyor. Uzun zamandır böyle güzel bir hava durumu olmamıştı sevgili İlkoş. Efendim sürprizler peş peşe, kapalı kapılar ardına kadar açık. Ee, şimdi geçmişe sanki bir sünger, sünger bile değil, kocaman bir kapı ve kapatıyorsunuz. Yani artık onları hatırlamak istemiyorum bile. Jüpiter ve Mars gezegeni, şimdi bunlar güçlü büyük gezegenler. İkizler Burcu'nda ne yapıyor? Size çok güzel, e, görevler, çok güzel işler. E, efendim şimdi burada on birinci ev çok büyük bir ev, çok güzel bir ev. Nedir? Kazançlar, gelirler, sosyal hayat, e, arkadaşlar, dostlar, dostluklar, e, e, para, e, para, araba, her şey var. Yani onun için, e, mal var, mal verir, her şeyi verir. Bunlar size iyi davranıyorsa bir de ne biliyor musunuz? Şimdi ateşle hava grubu. Bu hava grubundan size bu kadar, e, etkili, e, rüzgarlar gelince siz bir ateş olarak efendim alevleniyorsunuz. Bunu unutmayın sakın. Gerçekten çok güzel. Efendim Jüpiter, e, ikizlerde, e, Mayıs ayından itibaren, geçtiğimiz Mayıs ayından itibaren, e, size göre bir yıl çok güzel, e, etkiler yollayacak. Zaman zaman başka, e, gezegenlerden efendim, e, olumsuz şeyler, karşıt, e, rüzgarlar almadıkça efendim Merkür burcunuzda, e, ayın on altısında, e, o sizi daha da güzel, daha da sağlıklı, daha güzel gösterecek. E, Güneş, e, burcunuzda, e, üç hafta, e, yani hayırlı, uğurlu, güzel bir ay. Onu söyleyebilirim. Hayırlı, uğurlu ve çok güzel bir ay değerli dostlarım. Şimdi güzel bir teklif, çalışanlar için söylüyorum. Çok güzel bir teklif. Ve düşünce şeyinde ikilem, gideyim mi bırakayım mı, olsun mu olmasın mı gibi bir durum söz konusu olabilir. Ee, çok münasip bir zamanda geliyor bu teklif size. Ee, ayın ortaları gibi. Ayın ortaları gibi, e, hızlı cevap vermem gerekiyor gibi düşünürseniz dikkatli olunuz. Sizden, e, hızlı cevap vermenizi bekliyorlarsa ama aciliz diyorlarsa burada bazı tuzaklar da olabilir düşmanlar tarafından. Aman çok dikkatli olun lütfen. Ee, Yani olmayan işler de teklif edilebilir. Burada dikkatli olmanızda fayda var. Ee, bir de hani çok güzel bir söz vardır. Evdeki bulgurdan olmayalım. Hani bu işimden memnun değilim. Yeni iş teklifi geldi. Ee, başka kata iniyorum. Kediler yine benim peşimden başka kata geliyor. Peki. Efendim şimdi e, fırsatlar var ama doğru olup olmadığını lütfen çok güzel incelemeniz gerekir. Şimdi Uranüs ve Plüton e, size karşı davranıyorlar ama hiçbir şey elde edemiyorlar. Hani vardır ya bazı düşmanlar, hep düşmandır. Düşmanlık yapar ama hiç de bir yerimize dokunmaz. Yani böyle bir şey bu ay Uranüs'te Plüton'un e, terslikleri, e, ancak sizi bir şeylerle itham edebilirler. Kıskançlık var havada. Sizi kıskanan insanlar bir şeylerle, bir şeylerle size yüklemeye çalışırlar. Bu iftira olabilir, kıskançlıktan dolayı, e, hayır bunu sen yaptın gibi bir şeyler yükleme veya fazla sorumluluk yükleme, bu da olabilir. E, şimdi efendim şayet kendinizi e, sıkıntıda ve de artık tahammülünüz bitti gibi hissediyorsanız lütfen e, akraba, eş, dost, akraba ama e, eşten dosttan fazla e, akrabalarla efendim vakit geçirmenizde yarar var. E, şimdi e, daha fazla e, e, nasıl maddiyat geliştiririm hayatımda, nasıl aidatımı yükseltebilirim? Yeni ay e, burcunuzda ayın dördünde e, yepyeni bir e, yepyeni bir duygusal hayata açılım. Yeni kişi, yeni arkadaş, yeni dost hepsi olabilir. Ee, yani e, kader e, yepyeni dostlara işaret ediyor. Şimdi o kadar çok Aslan Burcu arkadaşım var ki birdenbire acaba beni bırakacaklar mı diye düşündüm. Her neyse efendim e, yatırımlar gündemde. Yatırım yapma düşünceleri. Eee yirmi beş Merkür normal seyrine dönüyor. Efendim duygusal hayatta e, başarılar devam ediyor. Başarınız devam ediyor. Haliniz var. Böyle taç takmış gibi parlayacaksınız. Güzel, çünkü yeni bir ilişki de olabilir. Yani böyle bir şey de var. Yeni arkadaşlar var ama yeni ilişkiler de var. Venüs e, Başak Burcu'nda altısı ile yirmi dokuzu arası e, Venüs şimdi burada ne yapar? E, Başak ikinci e, eviniz. E, burada e, mal getirir, estetik, güzellik, e, güzel kremler, güzel saçlar, güzel boyalar, e, efendim e, Sağlık, mal, aşk hepsi olabilir. Şimdi on beş e, Ağustos e, biraz böyle bir kendinizi tuhaf hissedebilirsiniz. E, sanki birileri size böyle bir e, itham mı diyeyim? İ-, itham, e, veya efendim, e, öyle bir şey. Hani çok fazla dikkat çekiyorsun, çok fazla, e, böyle hedefe gidemezsin gibi sizi modunuzu aşağı çekecek sözler. E, Merkür burcunuzda, e, Merkür burcunuzda çok güzel, e, enerji katacak hayatınıza ve size. E, önemli hadiseler, sizi özgürleştirecek bazı şeyler. Yani özgürleşiyorsunuz değerli dostlarım birilerinden ve birilerine yeni kapılar açıyorsunuz. Gelelim günlere. E, Mars gezegeni ve Jüpiter, e, ay başında size çok büyük bir güç ve şans ve enerji veriyor. Başarı için. Yani sanki bu ay başarı için ayrılmış. E, önemli bir haber, güzel bir haber, sizin başarınıza, e, gönderilen bir takdirname veya sözlü bir şey. E, çalışan bir aslansanız değerli dostlarım, takdir ediliyorsunuz, seviliyorsunuz. Cuma iki, cumartesi üç, e, şimdi size karşı duranlara, e, size, e, e, olumsuz konuları taşıyıp, hani yeni işler var, yeni, e, tuzaklar, bunlara karşı gardınızı alın, e, güçlü olun, şey yapmayın, e, teslim olmayın, aa öyle mi deyip inanmayın, doğru olmayabilir. Ancak gökyüzü sizi o kadar çok destekliyor ki pazar dört, e, efendim yeni ay burcunuzda yepyeni bir devre açılıyor. Bakın her zaman yeni ay e, e, güzel olmuyor yani e, şeyine, e, işte o burçtayım, e, benim de işte, e, bu burcumda yeni ay doğuyor deyip herkes sevinemez. Her zaman bu, bu konuda, bu durumda olmaz. Şimdi bu çok güzel bir durum söz konusu. Salı özellikle de nasıl biliyor musunuz? E, yepyeni devre açılıyor çarşamba, pardon pa- pazar, pazartesi. Şimdi salı altı, perşembe sekiz, e, maddi konular gündemde. Yeni, e, yeni, e, Yeni yatırımlar konuşuluyor. Bakın bu yatırımlar sizinle ilgili de olabilir, başka insanlarla da ilgili olabilir. Sanki siz bunun tanıtımını yapıyorsunuz ama siz buradan, e, çok fazla menfaat, e, sağlayabilirsiniz. altı on arası en güzel altı, yedi, sekiz, dokuz, on da dahil en güzel günler, e, bu ayın neredeyse önemli fırsatlar var. Önemli. Ancak hakiki olup olmadığına siz karar vereceksiniz. İyice irdeledikten sonra. Hiçbir şeyin, e, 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 etüdünü yapmadan, e, girmeyin efendim olaya. Girmeyin. E, düşmanlar biraz fazla. Peki, şimdi burada Cuma dokuz, Cumartesi on, e, çok güzel şeyler vaat eden ama duygusal hayatla ilgili. Böyle yani o kadar güzel ki, güzel konuşmalar, güzel incecik, e, tatlı. Pazar on bir, Salı on üç, e, biraz kaygılı olabilirsiniz. Sanki bazı sakladığınız konular gündeme geliyor. Sakladığınız konular, e, açığa çıkıyor. Bazı sırlar olabilir bunlar. Hani duyulmasını istemediğiniz şeyler. on dört on beş Çarşamba, Perşembe, e, uğraş verdiğiniz, koşuşturduğunuz, e, konularla ilgili güzel haberler alıyorsunuz, güzel neticeler alıyorsunuz. E, efendim Merkür burcunuzda Cuma on altısından itibaren çok güzel bir yol daha açılıyor. O kadar güzel ki, yani kader çok güzel bu ay. Cuma on altı, Cumartesi on yedi. Biraz kendinizi geri çekin. Şimdi kaderimiz güzel olduğu zaman da çok fazla dikkat çekeriz. Çok fazla dikkat, çok fazla dedikodu, çok fazla haset, fesat, her şey olabiliyor. Bunlara dikkat edelim lütfen. Ee, efendim bugünlerde şimdi on altı on yedi Cuma, Cumartesi, e, sanki, e, işinizle ilgili nihai bir karar söz konusu. Nihai bir karar. Bunu siz de verebilirsiniz. Çalıştığınız iş yeri de verebilir. Çok dikkatli olun. Ee, Pazar on sekiz, pazartesi on dokuz, e, görüştüğünüz, konuştuğunuz konular veya şahıslar sizi aşağı çekmek için sanki kurgulanmış ve gönderilmiş olabilirler. Veya siz gidip onları bulabilirsiniz. Kader ya bu. Ee, Dolunay pazartesi on dokuzunda Kova burcunda, e, Biraz sizi şöyle bir şaşırtıyor. Bir şaşırtması var bu, e, efendim dolunayın. E, çünkü bu dolunay Plüton'la bu-, buluşuyor. Hani Plüton da Kova'da ya, böyle bir aksi. Hani videonun başında dedim ki ama size bir şey yapamıyorlar. E, e, geçici. Geçici, sakin olun. Salı yirmi. E, sükunetinizi koruyun lütfen. E, çünkü, e, kendinize özgüveniniz yükseldikçe başarı, e, e, derecesi de aynı şekilde zirve yapacak, yükselecek değerli dostlarım. Korkmayın hiçbir şeyden. E, korku sizi avucu içine almasın sakın. Çünkü sizi korkutacak kişiler de var. Bunlar en yakınlarınız olabilir. Hani aman şu işi yapma, böyle olur, öyle olur, şu. Bu işe girersen şu falanca var filanca var. Sakın böyle bir şeylere, e, kanmayın. E, bakın kader size bir şeyin ödülünü veriyor. Bir şeyi telafi ediyor adeta. Gerçekten önemli ve güzel. Peki efendim, şimdi ne yapalım? Burada, e, yirmi dört, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört çok güzel üç gün. E, yine hedeflerinize doğru, e, ilerliyorsunuz. E, yirmi beş, yirmi altı, e, gökyüzü iyi değil, biraz uzak durun. Hani şöyle şöyle bu yirmisiyle ay sonu arasında birkaç gün iyi, birkaç gün çekilin. Biraz iyi, biraz iyi günlerde atılımınızı yapın. Salı yirmi yedi, çarşamba yirmi sekiz, e, daha fazla çalışmak başarı için, daha fazla koşturmak, daha fazla konuşmak hatta. Yani, e, efendim, e, mesleğinize göre, konumunuza göre, öğrenciysiniz, e, siyasetçisiniz, e, sunucusunuz, e, sanatçısınız, bilemem. Ama fazla hareket ve konuşma, e, ve yazma hatta, e, çok işinize yarayacak değerli dostlarım. E, efendim yirmi dokuz otuz Perşembe, Cuma, e, arkadaş desteği görüyorsunuz. Yani bir yandan, e, istemeyenler, kıskananlar çok fazla ama bir taraftan da, e, değerli dostlarım, bir taraftan da yani destek de çok var. Onu bilesiniz. Yeter ki siz nereyi seçeceğinizi bilin. Bu önemli. Hani bu mu benim dostum, o mu benim dostum? Ee, Cumartesi otuz bir güzel bir e, haberle kapatıyorsunuz ayı. E, efendim Allah'ın selameti üstünüze olsun. Güzellikler sizinle olsun. Aslanların sezgileri çok güçlüdür. Hani hep yengeç ve balıklar deriz, akrepler deriz, su grubu falan deriz. Ama aslan gerçekten avını sezgileriyle ormanda bulur ve yakalar. Ee, siz de fırsatları aynen sezgilerinizi dinleyerek lütfen <clears throat> yakalayın. Çünkü dediğim gibi kandırılabilirsiniz de. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.